Sevdalar yaşadım, güldüler dikendiler. Ne sevdalar yaşadım, benim için öldüler. Hepsinin ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Evet gençler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bakın bak. Ya birileri bir laf çıkarmış, demiş ki öldü. Şimdi gidip onların yüzüne iki şaplak çekin, sonra deyin ki kral geri döndü. Hadi bakalım yine iyisiniz. Gençler bugün e, pick-up'la beraber yeni bir seriye başlatıyorum. Şimdi önceden bunun videolarını çekiyordum biliyorsunuz değerli dostlar. Fakat çok fazla çekmiyordum, yani aralık bırakıyordum. Şimdi e, o videoların yorumları geliyor. İşte abi işte pickup çeker misin falan gibi cidden çok şey geliyor. Yeniden motor toplayalım falan filan gibi yorumlar geliyor. E oğlum ben ne zaman kırdım ya sizi? Ya oğlum sizi kıracağım, kafamı kırayım, bırakın ya. Vallahi ya. Benden bunu beklemeyin abi ya. Ben sizi kıracağım, kafamı kırarım ya. Şöyle bırak buraya. Sit, sit miydi? Bak unutmuşum. Vallahi unutmuşum. Ne sevdalar yaşadım, sarışındı esmerdi. Oğlum sen de kalkmaya yer arıyormuşsun ha. Ya şu tuşu şuraya atadım ya arkadaş. Ne yapıyorduk lan bunu? Oğlum harbiden unuttum yani. Oyunu unuttum. Lokman seti vardı galiba. Lokman. Lokman Hekim vardı burada. Ha buradaymış. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Ya değerli dostlar, bu aralar bayağı bir işim var. Bundan dolayı video çekmiyorum. Alın bakmayın gözüme, ha, içimi kan alıyor. Ses monitörde ben de diyorum niye kulaklığa ses gelmiyor. Püh, o kadar uzak olmuş işi. Dayı seninle daha işim yok. La oğlum niye sürekli buna basıyorum? Dayı seninle daha işimiz yok, sen geç oraya bakalım. Şimdi. Evet beyler, kolları sıvayın, başlıyoruz hadi bakalım oğlum. Neredeyse benim kadar iyisiniz ama yani biraz daha var, çalışmanız gerekiyor. Şimdi yakışıklılar, yakışıklı, yakışıklı. Şimdi abi sen bunu oturtmazsan, tamam mı? Sen bunun ağzını burnunu sıkmazsan, ama şunu önceden mi oturacak? Yok şu üstte, pardon. Ne sevdalar yaşadım, sarışındı esmerdi. Ne sevdalar yaşadım, mavi gözlü dilberdi. Ne söylemiş be? Ulan dilime dolandı var ya, salmıyor ya. Aga biz yanlış şey yapıyoruz ha. Ben size söyleyeyim yani bak. Bu işin sonu iyi değil. Komple bunu alacağım böyle son son. Koyacağım şuraya. on dokuz değil oğlum bu ya. on dokuz çok büyük buraya. Ne on dokuzu? Hayatın yalan ya. Benim için öldüler.
Vallahi hayatın yalan oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şunu alayım şuraya takayım da. E bunu nereye takacağım şimdi? Bu elimde kaldı. Allah'ım. Ha bunu trigeri taktıktan sonra takıyorduk. Oyunun saçma yönü buydu, evet hatırladım. Ben de diyorum bu oyunun saçma bir yönü vardı motor toplarken, neydi? Neydi onun adı ya? Ömer miydi? Neydi onun adı ya? Ağam olasam Ömer. Ya eskiden bunu tek şeyde yapıyorduk da şimdi yaşlandık be oğlum be. Bak şimdi elli defa anahtar deneyeceğim. Hangisine ne gidiyor bilmiyorum çünkü. Yaşadım. Video çekmeyi çok seviyorum da editlemekten nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, editçi aranıyor. Neredeyse benim kadar iyi olan bir edit. Edit işi için. Edit. Ediş ne la? Pompa bak, bunu almazsak var ya. Oo, yolda uçarız ha. Havriye amcam vefat etti. Oğlum önüne, önüme şu anda sivrisinek uçtu. Siz görmüyorsunuz ama bak şimdi koyacağım ağzının ortasına. Abi aniden sinirleniyorum ya. Vallahi ne olacak benim bu sinirim ya. Evet beyler, motoru topluyoruz. Bakın. İşi öğrenmek istiyorsanız önce gidin çalışın oğlum. Ha, hem işi öğren hem de otur evinde. Ha, öyle bir şey yok. Önce bir taraflarınızı kaldırıp gidip böyle bir terleteceksiniz orayı ki işi öğrenesiniz. Ama yani bu işi de oyunlarda öğrenmeyin. Normalde sen buraya bu trigger'ı takacaksın, sonra krankı şeyi egzantriği getirip üstüne koyacaksın. Ha, adamı öperler lan sana yine. Sen gel buraya yakışıklı diye çağırır adam seni. Gel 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 gel. Ha, nedir lan senin derdin der. O trigger nasıl, zaten nasıl öyle dümdüz duruyor ben onu anlamadım. Oğlum ne kadar güzel takıyorum lan. Normalde bunları şeyle, ne diyorlardı onu, ayarlıyla sıkıyorsunuz. Yani işte tork ayarlayıp ona göre e, sıkıyorsunuz. Tabii oyunda o kadar derinlemesine girmek zaten külüstürün teki. Ya oğlum bunu niye takamadım? Bu elimde kaldı benim ya. Vallahi elimizde kaldı ya lan. Ne sevdalar yaşadım, sarışındır esmerdi. Ne sevdalar yaşadım, dilime dolandılar. Bak vidalara bakmadan takıyorum bak. Nerede lan? Bir tanesine bakabilir miyim? Bu ara İbrahim Tatlıses'e sardım arkadaşlar. Baya bir güzel türküleri, şarkıları var. Kusura bakmayın, o yüzden hep duygusal parçalar söylüyorum. Hayatımız neşeli mi de biz güzelini mi söylemedik gülüm. Karabiberim.
Taksana şunu lan. Allah Allah. Sığır ya vallahi sığır ya. E bir tane kaldı yine oğlum. Harbiden bir tane kaldı. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara. Sesiniz anlaşılmadı beyefendi. Ne sevdalar yaşadım, güldüler şu kendiler. Ne sevdalar yaşadım, benim için öldüler. Oğlum bu kayış elimde kaldı ha. Allah Allah, biz yanlış taktık ya. Ha oraya Emican Rize'de vefat etti. Emicemin. Ne takacaktık la, başka bir şey var mıydı burada? Kayışta dönen başka bir şey yok ki. Pompa var işte. Tamam. Onu da egzantriye takacağım. Tamam işte tamam. Allah Allah. Tövbe yarabbim. Daha neler göreceğiz ya. Kayış elimde kaldı oğlum ya. Ha şu alternatörü takmadık o yüzden. Oğlum size hiç söylemiyorsunuz yani. Yemin edeyim var ya yani söylemezsek öyle uyuyorsunuz ya. Böyle video mu izlenir oğlum? Biraz böyle söyleyin. Ben de diyorum niye almıyor ya. Yani bakmasanız bir şey söyleyeyim yani. Şey, görmesem sabaha kadar arayacağız burada. Nerede ne takmadık diye. Şimdi klavyeyi koyacağım bir tane şeye. Allah'ım ya. Lan takıl hayvan, takıl takıl. Şimdi şimdi koyacağım bir tane ağzının ortasına var ya. Neyse şu anda da takılmasa var ya artık üstümü başımı yırtıp gideceğim ha. Heh, adam ol. Benimle oynama. Benimle oynayanlar hep kazandı. Kaybeden hep biz olduk. Ne sevdalar yaşadım. <laughs> Evet beyler. Ya oğlum şu bujileri takmaktan nefret ediyorum ya. Yalnız bu elimde kaldı da önemli bir parça mı acaba? Ya bu şimdi gaz olaylarını falan da mı bilmiyorsun arkadaş? Ne demek önemli mi kötü mü ya? Filtreyi de takacaksın. Oh mis, ama daha onu sıkmadık. Ya her şeyi sıkma olayına biraz kötü yapmışlar vallahi ya. Vallahi. E nerede? Şu her şeyi sıkma olayından. La oğlum o değil la. Bunda büyük bir tane vardı.
Allah belanı vermesin. Allah seni belanı versin. Kaldı elimizde bu. Bu ne lan? E bu kaldı elimizde. Hayda. Elime verdiler bunu, kaldı burada. Oluyor öyle. Arada da ben sinir oluyorum. Çabuk sinirleniyorum. Yani istemiyorum abi böyle saçmalıklar. Akşam olur karanlığa kalırız. Derin derin bujileri takarız. Ay gelin gelin. Radyatör önemli bir şey. Radyatör. Beyler arabamız hazır ha. Oğlum öyle boş işlerle uğraşmıyorum. O nereye bak, bu nereye falan filan. Direkt tak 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 tak. Şimdi bak burada iki tane önemli bir mevzu var. Dön oğlum dön dön. Allah cezanı vermesin seni. Bu ne? Radyatöre gittiğine göre ne? Ben de diyorum bu ne lan? Şimdi bizim antifrizimiz var. Buraya konur. Antifrizi yedik. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Bak bir günde hemen bağladım. Bak dışarısı da yine kararıyor. Bak bu da fren hidrolik yağı. Bunu takmayın. Ne olur? Araba durmaz oğlum. <laughs> Hiç arabayı kontrol etmeme bile gerek yok. Tek de alacak marşı bak. Zaten öyle bir şey yok. Lüksü yok başka bir. Ne sevdalar yaşadım. Güldüler dikendiler. Şöyle şu yana koyayım da arabanın içine alacağım şimdi zaten bunu. E diğerini nasıl koyayım? Bunu da bağladık. Şimdi arkadaşlar bakın karanlık olmuşken, derin derin sevdalara dalmışken, bak şimdi dinle. Ha bu indirmem. Demin, demin indirdim ben bunu.